Huda ismi celaliyle çu destur, diledim bed idem ta ide mensur, risalem nef'ile hem ola menşur, bu kemter aşkına çün oldu mecbur, bu varlıktan geç bakka gidelim, aziz hem seyri fillah gel edelim. Huda ismi celaliyle çu destur. Allah'ın ismi celali ile müsaade istedim. Bu Bismillahirrahmanirrahim diyerek yazmaya başladım demektir. Huda kelimesi Farsçadır. Allah'ın ismine denir. İsmi Celal de Allah'ın ismidir. Buna Lafza-i Celal, İsmi Zat, Lafzatullah da denir. Allah-u Teala'nın lütuf olarak tecellisine Cemal dendiği gibi kahır olarak tecellisine de Celal adı verilir. Çü, çünkü demektir. Destur, müsaade istemektir. Bir işe başlanılırken Bismillahirrahmanirrahim ya da kısaca Bismillah denir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Küllü emrin zîbâlin la yubde'u fihi bi bismillahi fehuve ebter. Şeref sahibi olan hangi iş ki besmele başlanmadı, o noksandır. Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahiy getirdiği zaman ilk olarak Bismillahirrahmanirrahim derdi. Asr saadeti yaşamış olan sahabe-i kiram besmele inmediğinde bir surenin bitmediğini bilirlerdi. Besmele-i şerif indiği zaman surelerin arasına ayırdığı için bir surenin bittiğini diğer surenin başladığını anlarlardı. Besmele okuyan için her harfine karşılık 1000 sevap yazılır. 4000 günah silinir ve kendisi 40.000 derece yükseltilir. Diledim bed idem ta ide mensur. Allah'ın ismiyle başladım ki yardım olunanlardan olayım. Bed başlamak, ta ta ki demektir. Nasır yardım edici, mensur yardım olunmuş. Kimdir yardım olunan? Besmele ile başlayan. Bu manaları anlamak Risale-i Kudsiye'yi okumayı daha zevkli hale getirir. Risalem nef'ile hem ola menşur. Kitabım menfaat verici olarak yayılmış olsun. Yani bu yazdığım kitaptan okuyanlar menfaatlensin. Risalem, kitabım, nef'ile, menfaatle, menşur, yayılmış. Mustafa İsmet Garibullah Kudsesi Ruh Hazretleri bu kitabı Allah rızasını kazanmak için yazdı. Bir insanın söyleyeceği veya dinleyeceği bir kelime namazın her bir rekatı dahi Allah için olmalıdır. Çünkü insana gözünü veren O, görmesini veren O, kulağını veren O, işitmesini veren O, dilini veren O, konuşturan O, ayağını veren O, hareket ettiren O, bütün uzuvlarını veren O, aklını çalıştıran O. Hep O, O, O. Uyusanız, uyansanız, nefes alıp vermeniz devam eder. Bu nefes alıp verme nasıl oluyor böyle? Biz kendi elimizde değiliz. Nefes almadan, nefes vermeden yaşayabilir miyiz? Hayır. Onun için Rabbimizi bilelim. Bu kemter aşkına çün oldu mecbur. Bu ziyade noksan olan Allah aşkıyla mecbur oldu. Kem noksan, ter ziyade manasına gelir. İsmi tafdil edatıdır ve Farsçadır.
Tevazusu sebebiyle kendisini ziyade noksan gören Mustafa İsmet Garibullah Kudsesi Ruhu, Allah'a olan aşkından bu kitabı yazmıştır. Bu barlıktan geçip Hakk'a gidelim. Bu gönüldeki ağırlıklardan geçip Hakk'a gidelim. Bu yükler oldukça kalp Allah'a dönemiyor. Bar, yük, sıkıntı ve zahmet demektir. İnsanın kalbinde bazen vesveseler olur veya yaptığı bir işten dolayı pişmanlıklar duyar. Bunlar onun gönlüne manevi ağırlık yapar. Allah'a tam bir huzurla yönelmesine mani olur. Aziz hem seyri fillah gel edelim. Şerefli kardeşim gel seyri fillah edelim. Bu ikinci seyirdir. Aziz, ulu, kavi ve şerefli kardeş demektir. Seyri fillah, latifelerimizin arşın üstünden Zat-ı Pak Sübhane'ye kadar olan manevi yürüyüşüdür. Seyri ilallah da Mevla'dan başka her şey kalp gözünden silinir. Bundan sonra gelen seyri fillah halinde ise sadece Allah Celle Celaluhu kalpte yerleştirilir. Seyri fillah tamamlanınca da beka hasıl olur. Bunlar ne acayip şeylerdir. Kolay değil anlamak. Bu kadarını duyalım. İnsan zikrettikçe, sünnetlere ittiba ettikçe, rabıta ve murakabe yaptıkça Mevla'nın nuruna doğru gider. İşte hem anlaşılmıyor hem de anlaşılmadık kalmıyor. Seyri ilallah ile seyri fillah velayeti, veliliği elde etmek içindir. Fena denilen tarikat ve beka denilen hakikatla, yani bunları kazanması sebebiyle kişiye veli denir. Burada Üstadımız Hacı Ali Haydar Efendi Kudsesi Ruhu Hazretleri Risale-i Kudsiyesi'nin kenarına şu ayetleri yazmıştır. Estaizu billah. Ve cahidu fillahi hakka cihadih huve ctebâkum. Allah uğrunda hakkıyla cihad edin. O sizi seçmiştir. Hac suresi 78. ayet-i kerime. Bu ayet-i cellede seyri fillah makamında tarikate çalışmaya ve tarikat ehlinin bu işe seçildiğine işaret etmektedir.